Wonderkidwin kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni bir maç önü videosuyla, yeni bir rakip analizi videosuyla tekrar karşınızdayız. Belki de kanalın en çok ilgi gören, maçlardan önce hep beraber umduğumuz, belli başlı temellere dayandırdığımız, saha içi de konuştuğumuz maç önü videosuyla tekrar karşınızdayız. Fenerbahçe Başakşehir maçını konuşmaya çalışacağız. Başakşehir bu zamana kadar neler yapmış, Fenerbahçe'ye karşı neler yapabilir, bunları analiz etmeye çalışacağız. Hepinizden de yorumlarda Başakşehir maçı on birlerinizi ve maç skor tahminlerinizi bekliyoruz. Videoya geçmeden önce golvar nokta com'dan bahsedelim. Hepinizin bildiği üzere golvar nokta com'da haber editörlüğü yapmaktayız. Golvar nokta com son dakika spor haberlerinin günlük iddia tahminlerini ve köşe yazılarımızın da bulunduğu sitemiz. Sitemizin linki açıklamalarımızda mevcut diyerek gelin hep beraber videoya geçelim. Fenerbahçe bu hafta sonu Başakşehir karşısına çıkıyor. Başakşehir'de ligde Fenerbahçe ile beraber maç sayıları eşitlendiği zaman ligin zirvesinde olan bir diğer takım. Aynı puandayız Başakşehir'le, aynı beraberliği aldık, aynı mağlubiyeti aldık. Başakşehir'in, Emre Belözoğlu Başakşehir'in oynatmak istediği bir oyun felsefesi var. Kafasında Emre Belözoğlu'nun bir A planı çok net bir şekilde var. Hatta bence geçen sene eksik bir B planı vardı ama bu sezon özelinde Emre Belözoğlu'nun kafasında bir de B planı var. Başakşehir'de sezonu çok iyi bir giriş yaptı. Ligin zirvesinde yer alıyor. UEFA Avrupa Ligi'nden çıkmayı garantiledi. Puanı on. Orada da lider. Emre Belözoğlu da dolu dizgin yoluna devam ediyor. Hatta Fenerbahçe ile çok benzer bir yapıları var ki o Emre Belözoğlu da hem Avrupa'da hem ligde farklı farklı futbolcular kullanıyor. O da rotasyona gidiyor. İki takımın da bu hafta içi UEFA Avrupa Ligi maçı olmadığı için Emre Belözoğlu da en yakın, en ideal, en güçlü kadrolarından bir tanesini Fenerbahçe karşısına çıkaracaktır. Emre Belözoğlu'nun takımı bence Fenerbahçe için bu sezon özelinde güzel bir eşleşme, güzel bir taktik mücadelesi vereceğimiz maçlardan bir tanesi. Birazcık gelin Başakşehir'i analiz edelim. Başakşehir bu sezon dokuz maçında iki beraberliği bir de mağlubiyeti var. Geri kalan maçlarını kazandı. iki beraberliği bir Konyaspor, ikincisi de Karagümrük maçları. Bir mağlubiyeti ise Sivasspor. Beşiktaş'la oynadılar deplasmanda. Beşiktaş'ı yendiler. Beşiktaş dememin sebebi bize benzer yapıda oynayan bir futbol olduğu için Beşiktaş maçını belli başlı yerlerde baz aldım. Ligin en az gol yiyen takımı Başakşehir dört gol yedi. üç tane kazanamadığı maçta da ortak bir nokta var ki Stephen Okaka oynamadı. Zaten Okaka bu sezon hem Avrupa hem lig farklı farklı maçlarda oynadığı için Başakşehir'in hani en ucunda ya da Başakşehir'de başka bir futbolcu bu üç maçta oynamadı demek kolay değil ama ortak olan bir nokta var ki Okaka üçünde de yoktu. Ama Beşiktaş deplasmanında mesela forvette Kenny ile Beşiktaş'ı devirebilmişlerdi. Başakşehir klasik bir dört bir dört bir yapısında oynuyor. dört bir dört bir Emre Belözoğlu Fenerbahçe'de de teknik direktör olduğunda bu yapıyı kullanıyordu. Dörtlü defans tandeminin önünde Jose Sosa'yı kullanıyordu ve o zaman da hatta Emre Belözoğlu için Lucas Biglia'yı istediği haberleri vardı ki Başakşehir'de de Biglia'sına kavuştu. Emre Belözoğlu için Lucas Biglia çok önemli futbolcu. Yapısının anahtarı, hatta başlangıcı diyebiliriz ama şöyle bir artısı vardı Emre Belözoğlu'nun. Biglia ile beraber o oyun kurulumunun Biglia'nın tamamen üstüne düşmemesi açısından arkasında bir de Yusuf Ndayishimiye oynuyordu. Ndayishimiye'nin dağıttığı toplar savunmadan çıkarken Başakşehir'de planın başlangıcı olarak nitelendirilebilirdi. Ama şöyle bir avantaj var ki bence Emre Belözoğlu'nun ana planının başlangıcı olan Yusuf Ndayishimiye'nin eksikliği, kart cezalı oluşu Fenerbahçe için favori, maçın favorisi anlamında Fenerbahçe'yi ibreyi çeviren taraf. Çünkü Yusuf'un eksikliği çok önemli. Başakşehir'in belli başlı zaaflarında bunları konuşacağız. Başakşehir'in bu sezonki normalde topla oynama yüzdesi yüzde elli sekizlerde. Başakşehir altı maçta yüzde altmış üç topla oynamış ortalama olarak. Bu altı maça bakalım. Kasımpaşa, Konyaspor, Karagümrük, Ankaragücü, Sivasspor ve İstanbulspor. Ancak Emre Belözoğlu'nun bir B planı var dedim bu sezon özelinde. Bunu da bu yüzden söylüyorum. Başakşehir kalan Kayserispor, Alanya ve Beşiktaş maçlarında topla yüzde kırk beş civarında oynamış. Yani Emre Belözoğlu top ile oynamayı seven rakiplere karşı topu bırakmaktan da çekinmiyor. Eski Emre Belözoğlu, geçen sezondaki Emre Belözoğlu yine bir Farioli takımıyla karşılaştığında yine topun hakimi olmak istiyordu. Ama bu sezon özelinde böyle bir direttiği mantalitesi yok. Demek ki Farioli, Alanya veya Kayseri, Çağdaş Atan benden çok mu topa sahip olmak istiyor? O zaman olsunlar, biz başka bir plan bulalım. Bu sezon böyleler ve Beşiktaş maçında da mesela yüzde kırk dokuz topa sahip oluyor Emre Belözoğlu takımı ki zaten ana mantalitesinden farklı bir şeydir bu. yüzde kırk dokuz olmasına rağmen Beşiktaş'ı yenmeyi bildiler. Beşiktaş'a atak da verdiler. Atak da buldular. Bertrand Traore üzerinden buldukları birçok atak vardı. Neticelendiremediler. Yedikleri ataklarda oldu. Ama Emre Belözoğlu'ndan şunu görebiliyoruz ki kendi seviyesinden daha düşük takımlara oyunun hakimi, topun hakimi olmak isterken ki yüzde altmış üç ortalamaları ki Karagümrük maçında yüzde yetmiş ikilere kadar çıkmış bu berabere kaldıkları maçta. Ancak kendi seviyesine denk veya daha iyi takımlara karşı veya topun tutmak isteyen takımlara karşı da topu çok rahat bir şekilde bırakabiliyor. Emre Belözoğlu takımlarının güçlü yaptığı yanlar neler? Şudur: Emre Belözoğlu takımlarının belli başlı maddelerle güçlü yaptığı yanları saymaya çalışacağım. Birincisi bence Emre Belözoğlu'nun mesela Biglia'nın yanında konumlanan iki futbolcu çok iyi. Yani o dört bir dört birin çift sekizi Emre Belözoğlu için çok önemli. Çünkü onlardan bir tanesi muhakkak ceza sahasına koşu atıyor Emre Belözoğlu'nda. Yani mesela Biglia'nın yanında bazen Mahmut konumlanıyor. Mahmut geride ise Berkay, diğer oynayacak sekiz numaralı futbolcusu, sekiz numaralı roldeki futbolcusu her zaman ceza sahasına koşu atabilir. Daha çok seviyesi yüksek maçlarda, daha sert maçlarda Biglia'nın yanında Mahmut değerlendiriyor Emre Belözoğlu. Ama mesela içeride bir İstanbulspor maçı, içeride bir Ankaragücü maçı veya topa sahip olabileceği maçlarda Biglia'nın önünde çok rahat bir şekilde Deniz'i de oynatabiliyor. Berkay, Deniz beraber de oynatabiliyor. Yeri geliyor Aleksic'i oynatabiliyor içeride. Maçtan maça bunu değiştiriyor ama altı numaranın yanındaki çift sekiz bu maçtan maça göre her zaman ceza sahasına koşu atan futbolcuları oluyor. Bence bu en önemli eşik. Emre Belözoğlu takımları daha önde kuruyor savunmasını. Özellikle Yusuf'tan, Yusuf Ndayishimiye belirliyordu o çizgisini. Yusuf'un olmaması bu yüzden de çok büyük eksik. Yusuf'tan orta saha çizgisinde bulunan o savunma futbolcusundan, Yusuf Ndayishimiye'den Savunma arkasına attıkları toplar var. Ama şöyle bir önemli nokta var. O toplar santrafora gitmiyor. Yani Stephen Okaka veya Kenny savunma arkasına koşu atsın ve o topu link yapsın değil. Bir kenar oyuncusu. Mesela Serdar Gürler, mesela Münir. Bunlar savunma arkasına o koşuları atıyorlar ve bu top savunmadan, stoperden veya Biglia'dan o kenar oyuncularına gidiyor ve arkadan gelen o merkez oyuncusu yay çevresinde duruyor ve o kenar oyuncusu o topu yaya çevirip uzaktan şut atıyorlar. Yani yay çevresinden plase şutlar atıyorlar. En bariz planı Emre Belözoğlu'nun bence bu. Emre Belözoğlu'nun en güçlü olduğu planı da bu kenarları savunma arkasına kaçırmak veya sekiz numarasını savunma arkasına kaçırmak, geri kalan futbolcuları sağ kenar kaçtıysa sol kenarı ve sekiz numarasını, sekiz numara kaçtıysa sağ ve sol kenarını yay çevresinde top ile buluşturup oradan merkezden şutlar atabilmek. Bence bu Emre Belözoğlu'nun en net planlarından bir tanesi. İki, duran toplar. Emre Belözoğlu buna Fenerbahçe zamanında çok çok önem veriyordu. Emre Belözoğlu duran topları iyi kullanan, belli başlı setler çizen bir ekip. Duran toplara bence çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Üç, zaten Emre Belözoğlu takımları rakip yarı sahaya yerleştikleri için Emre Belözoğlu olgun atak, set üzerine örgü şekilde işlenen atak sevdiği için bekleri oyuna sokuyor ve Emre Belözoğlu'nun oynattığı kenarlar zaman zaman mesela rakibi açmak zorunda olduğu zaman Deniz Türüç ve Serdar Gürler oynayabiliyor. Bazen hatta Deniz Türüç'ü de merkezde konumlandırıyor. Serdar Naşer Çatli yapıyor. Bazen Aleksic yapıyor. Birçok birebir de kilit açabilecek futbolcuları kullanıyor. Ama kullandığı futbolcular daha çok merkeze konumlandıkları için arkasından bekleri oyuna sokmayı Emre Belözoğlu çok önem arz ediyor bunu ama bekleri oyuna soktuğumuz zaman her zaman futbolda bekler gider ve çizgilerden ortalar yapar. Emre Belözoğlu takımları bunu yapmıyor. Bekler çizgilerden tabii ki orta tercih yapabilir ama ilk istediği şey o bekler çizgiye indiğinde dışarı pas çıkartması, yine merkezden şut atmak. Yani karambole bir orta yapacağına dışarı kafanı kaldırıp yay çevresine bir pas çıkar, zaten benim sekiz numaralarım orada, onlar da şut atsın kafasıyla düşünüyorlar. Zaten uzaktan şut atmaktan da çekinmeyen bir yapı. Çizgiden yay çevresine şutluk paslar dedik. Santraforları derine geliyor Emre Belözoğlu santraforlarının. Bence bu çok önemli. Hatta Fenerbahçe maçında Okaka mı Kenny mi tercihi Emre Belözoğlu'nun planını belirleyecek tercihlerden bir tanesi. Kenny olduğu zaman Emre Belözoğlu hücum oyuncuları Bertrand Traore, Münir ve Kenny diyelim. Bu üç futbolcu birbirlerinin yerlerine girebilen üç futbolcu oluyor. Mesela Kenny'yi bir pozisyonda sağda görebiliyoruz. Traore'yi bir pozisyonda serbest dokuz görebiliyoruz. Münir bir solda bir sağda olabiliyor. Bunlar değişiyor. Ama Okaka olduğu zaman farklı bir yapıya bürünüyorlar. Okakalı Başakşehir Okaka'ya atılan sırtı dönük topları alır ve Okaka o topu link yapar. Okaka'nın en büyük olayı gol atmak değil Emre Belözoğlu Başakşehir'inde. Ona atılan toplarda sırtı dönük topu kontrol ettiği zaman sağ kanadına ve sol kanadına servis yapabilmek. Ben Okaka'yı Fenerbahçe maçında kullanacağını düşünüyorum ama Okaka değil de Kenny olsa Fenerbahçe'nin daha çok işine gelir gibi geliyor. Çünkü Emre Belözoğlu Fenerbahçe'ye karşı A planı ile çıkmazsa, topa bu kadar sahip olmak çok dert değilse Emre Belözoğlu uzun vurmaktan çekinmeyecektir ve Okaka'nın orada yaptığı derine gelip link yapmaları Fenerbahçe için önemli olacaktır ki Fenerbahçe'de burada bir avantaj sağlayabilir Fenerbahçe tarafında. Orayı da kullanacağız. Kenarlarını birebir eşleştirmeye, çalım yaptırmaya özen gösteriyor. Mesela Bertrand Traore'yi ille de savunma arkasına kaçırayım değil de dörde dört yakalamışız. Topu Bertrand Traore'ye vereyim veya topu Münir'e vereyim. O zaten birebir eksiltsin ve şuta gitsin. Birebir eksiltsin ve kilit pasa gitsin. Bundan çekinmeyen, kenarlarının bireysel yeteneğine de güvenen bir yapı Başakşehir. Şimdi ön üçlüsü hep yer değişiyor dedik. Bu Fenerbahçe maçında çıkacağı on bir ile alakalı olduğu için emin değilim Fenerbahçe nasıl çıkacak. Şimdi Başakşehir'in belli başlı da eksik ve zayıf yönleri var bence. Bunların en başı merkez zafiyeti. Başakşehir'in merkezi bir yumuşak karnı. Çünkü Lucas Biglia oynuyor. Lucas Biglia'nın yanında Mahmut oynuyor ve Berkay oynuyor. Berkay zaten onun ceza sahasına koşan futbolcusu. Yani Berkay aslında bir orta saha gibi değil de zaten forvet arkası gibi konumlanıyor. Biglia çok sert bir futbolcu. Biglia asla olmadı. Hayat boyunca olmadı. Biglia her zaman pozisyon bilgisiyle, doğru yerde durmasıyla, doğru şekilde atakları faulle de kesebilmesiyle ünlenen futbolcu. Ama yanındaki Mahmut sert. Yani Fenerbahçe orta sahası bu iki kişiye, Biglia ve Mahmut'a doğru baskı yaptığı takdirde maçı çözebilir. Hatta ve hatta Biglia'nın şöyle bir özelliği var. Yusuf olmayacağı için toplar muhtemelen Biglia'dan dağıtılacaktır. Ve Biglia topu daha çok sırtı dönük almayı seven futbolcu. Biglia o topu alayım hemen yüzüm dönsün uzun atayım değil, sırtı dönük alıp bir kere dürtebiliyor topu Biglia. Ve Fenerbahçe'de Crespo ve yanında beklediğim ve istediğim Arao oynarsa Biglia'ya nefes aldırmama şansına Fenerbahçe çok hızlı hücumlar bulabilir. Bu da Fenerbahçe için maçın kilit noktalarından birisi olur. Çünkü bir diğer zafiyeti Başakşehir'in hızlı hücumlara karşı önde yerleşen bir ekip oldukları için arkada eşleşme hataları yapabiliyorlar. Mesela şimdi Yusuf Ndayishimiye'nin belirlediği çizgi Biglia orta sahanın önünde ve Başakşehir orada pas yapıyor. Orada kaptırılan bir topta Başakşehir geri yirmi yirmi beş metre koşmak zorunda kalıyor. Ve bu koşuyu yaparken adam eşleşmede, alan eşleşmesinde de hatalar yapabiliyorlar. Yani Fenerbahçe merkezde kendi tam orta saha bölgesinde kaptığı ani bir top ile önünde otuz otuz beş metrelik bir alan olduğu vakitte Fenerbahçe bir üçe üç pozisyon yakalayacaktır. Hatta bu maç bence çok çok yakalayacaktır. Bu da Fenerbahçe'nin bu sezon yaptığı en iyi işlerden bir tanesi. Adana Demir'e de öyle pozisyon bulmuştuk. Beşiktaş'a da öyle pozisyon bulmuştuk. Yani Fenerbahçe için Başakşehir'in zayıf karnı olan şeyin Fenerbahçe'nin güçlü karnı olması bu eşleşmede Fenerbahçe'yi de bir adım öne çıkartıyor. Başakşehir'in bir diğer eksiği ise ters toplarda da birebir eşleşmelere kalıyorlar. Nedir ters top? Mesela şu anda Fenerbahçe'de en iyi yapan isim Willian Arao. Bu yüzden Arao'nun oynaması bence çok önemli. Arao kırk metrelik, otuz beş metrelik, kırk beş metrelik topları çok hızlı bir şekilde bekten beke çevirebilen bir futbolcu. Bunu Arao'dan sonra da en iyi İsmail Yüksek yapabiliyor zaten. Arao'nun bir stoperden aldığı veya bir Serdar Aziz'den veya bir Fer'den aldığı bir topu terse Lincoln'e, Alioski'ye attığı zaman Başakşehir orada hep beraber o kaymakta zorluk yaşayabiliyorlar ve bu da Fenerbahçe'nin bir kenarının birebir eşleşmesi ihtimali doğuruyor Fenerbahçe'ye. Bu yüzden Arao'dan hem Fenerbahçe'de oynayacak kenar oyuncusuna, belki İrfan'a, belki Pedro'ya, belki Valencia'ya, belki King'e, belki de beklerine birçok diagonal top bekliyorum. Bu tarz toplar Başakşehir'in zayıf karınlarından bir tanesi. Kenardan ortalarda da bence zafiyetleri var. Kenardan ortalar dediğimiz ama beklerin çıkıp normal kestiği kavisli ortalar değil. İrfan'ın Ghezzal'ın yaptığı orta tarzlarında, yani arka direkte o adam eşleşmesinde de bence iyi değiller. İrfan'ın ortaları bu maç özelinde çok çok önemli. Üstüne basa basa tekrar söylüyorum, ikiden üçe geçişte o Biglia'nın sırtı dönük aldığı toplarda Fenerbahçe'nin yapacağı baskı çok önemli. Çünkü Yusuf olsaydı Fenerbahçe'nin baskısı çok önemli olmayabilirdi ama Yusuf olmadığı için Biglia o alacağı topu geri stoperine veremeyecek. Çünkü ne Leo Duarte ne de Epureanu topu oyuna çok iyi süren futbolcular değiller. Ama Biglia bir baskı geldiğinde onu Yusuf'a geri verip Yusuf'tan oyunu tekrar kurabiliyorlardı. Ama Biglia'yı alıp hemen kurmaya çalışacağı için Fenerbahçe'nin oraya yapacağı doğru baskı, doğru ön alan baskısı tek başına değil. Mesela Crespo'nun gidip tek başına değil, kompakt bir şekilde yapılacak baskı Fenerbahçe için maçın kilidi olabilir. Şöyle bir on bir bekliyorum Başakşehir'den. Leo Duarte, Epureanu, Ömer Ali Şahiner, Lucas Lima, önlerinde Biglia, Berkay ve Mahmut sekiz numaraları, Bertrand Traore, Münih ve en önde de ben Okaka bekliyorum ama Emre Belözoğlu Kenny çıkartırsa şaşırmam. Okaka çıkartırsa oynayacağı oyun tahmin ettiğimiz oyun. Emre Belözoğlu yine topun hakim olmak isteyecektir. Ama Kenny çıkartırsa Emre Belözoğlu topun hakim olmak gibi bir niyetinin olmayacağını maç öncesinde algılayabiliriz. O yüzden Emre Belözoğlu'nun iki farklı çıkartabileceği plana karşı Fenerbahçe'nin de iki farklı planı olmalı bence. Ama Jorge Jesus zaten ben kendi planımı uygularım mantalitesiyle yaklaşacaktır. O yüzden Emre Belözoğlu'nun çıkartacağı yapı belki de Kenny'li olabilir. Fenerbahçe'nin çıkacağı on bir üzerinden konuşacak olursak Fenerbahçe ya üçlü ya dörtlü formasyon çıkacak. Eksiklerden dönen Arao var, Emre Mor var, Joshua King de idmanlara katılmış ama aralarından bence şu an en ihtiyacımızın olduğu isim Arao. Eğer üçlü oynayacaksak, dörtlü oynayacaksak da yine Arao olabilir ama dörtlü oynayacaksak King'e de ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe bir üçlü savunmada bekliyorum. Serdar, Aziz, Gustavo Henrique, Attila Szalai, bir kenar Ferdi ama muhakkak sağ kanat bek Ferdi. Çünkü Ferdi'nin sol kanat bekte Atilla ile henüz eski uyumunu yakalayamamış olması, geçen Ankaragücü maçında oradan zafiyet vermesi Fenerbahçe'nin, Ferdi'yi Bertrand Traore ile eşleştirmeyi istemiyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. Çünkü Ati de orada aksayabilir ama sol kanat bekte Alioski veya Lincoln'un olması, ki Lincoln de artık oralara alıştı, veya Alioski'nin olması hem Bertrand Traore için aslında bir sol bek futbolcusunun karşılaması demek, hem de arkasında Atilla'nın gelip bir stoperinin de olması demek. Çünkü Bertrand Traore'nin birebirlerine Emre Belözoğlu güveniyor diyebiliriz. Sağ kanat bekte ise ben Ferdi istiyorum, bekliyorum da. Çünkü Ferdi bir Kayserispor maçını Fenerbahçe için örnek alabiliriz. Kayserispor maçında sol açıkları birçok kez atak bulmaya çalışırken Ferdi ile Fenerbahçe orayı çok daraltıp Ferdi'nin kaptığı iki toptan da iki kez gol buldu. Bright Osayi Samuel'e de çok güvenirim ama bu maçta Ferdi'nin kaptığı topları doğru kullanması, ille de orta demiyorum, doğru yani yaklaşık on iki on üç metrelik doğru dikine paslar atabilmesi Fenerbahçe için bir hücum çeşidi de olabilir. Fenerbahçe'de o yüzden Ferdi Alioski kanat bekleri bekliyorum. Merkezde net bir Crespo, yanında ise Arao'nun olmasını hem istiyor hem de bekliyorum. Ve Arao da uzun topları Fenerbahçe'de en iyi atan futbolculardan bir tanesi olduğu için. Ön üçlüde ise İrfan Can Kahveci bekliyorum sağ kenarda. En uçta ben Pedro bekliyorum. Sol kenarda Valencia bekliyorum. Hoca Batshuayi atsa da şaşırmam. Ama Fenerbahçe'de Valencia, Arao, Crespo'nun olması, bu üçlünün önde yapacağı baskı, Fenerbahçe'nin Yine savunma çizgisini çok önde kuracak olması Fenerbahçe'nin çok önemli. Yine çok fazla kez rakibi offside düşürebiliriz. Çünkü rakip bir sürü uzun top atmaktan çekinmeyen bir rakip. Ama daha çok santraforlarını atmayacakları için daha çok kenarlara veya kenarların savunma arkasına kaçıp atacakları pozisyonlar oldukları için çok da offside'da da gerçi düşmeme ihtimalleri de var. Fenerbahçe için Batshuayi Valencia ikilisi çıkarsa teknikten biraz uzak olmamızdan çekiniyorum. Batshuayi, Valencia, Arao, Crespo daha çok dörtlü olarak basabilecek futbolcular. O yüzden ben Pedro'nun bu maç özelinde Fenerbahçe için mantıklı tercih olacaklarından birini düşünüyorum. Fenerbahçe'nin yüksek şiddette yapacağı ön alan baskısı bu maçın kilidi olabilir. Bir Kayserispor, içerideki bir Kayserispor maçı veya içerideki bir Alanyaspor maçı Fenerbahçe için rakibin Başakşehir'in ana mantalitesi A planına karşı işleyeceği doğru plandır ama Başakşehir farklı bir planla çıkarsa maç içerisinde Fenerbahçe'nin de birçok kez plan değiştirmesi gerekir. Fenerbahçe'nin Başakşehir'den sonra önündeki fikstür İstanbulspor, Giresunspor, Sivasspor gibi üç tane maçı var. Hepsi İstanbul'da. Fenerbahçe Başakşehir'i yenerse milli araya çok net bir şekilde lider girebilecek diyebiliriz. O yüzden Fenerbahçe'nin bu maçı çok kritik bir viraj aslında. Başakşehir'i yendiği takdirde önü gerçekten çok açık diyebiliriz. Sonrasında bir Rennes maçı var. Şu an yorgunduk, argındık, Kıbrıs'tan döndük, Ankara Gücü'ne gittik ve uzun zaman sonra Fenerbahçe beş gün boyunca dinlenebildi. beş gün boyunca dinlenen Fenerbahçe'nin enerjisinin de çok yüksek olacağını düşünüyorum. Beşiktaş Başakşehir maçını ön plana alıp analiz edilirse, Fenerbahçe'nin de Kayserispor maçı ön plana alıp analiz edilirse iki teknik direktör için de doğru analizler olur diye kendi adıma düşünüyorum. Benim maç skoru tahminim, Emre Belözoğlu takımını bu kadar övdük ama yüksek şiddette başlayacak, çok yüksek enerjili başlayacak Fenerbahçe'nin ilk yarıdan maçı koparacağını düşünüyorum. Yani yaklaşık yirmi sekiz yirmi dokuzuncu dakikalarda Fenerbahçe maçı iki sıfıra getirebilir. Sonra da üç dört, dört bir gibi bir skor bekliyorum ben kendi adıma. Yani kendi totemimizi yapalım, kendimiz umalım, iyi dileklerde bulunalım. Ben Fenerbahçe için maç skor tahminim dört bir. Umuyorum ki yani dişimiz olan bir rakibe karşı, bizimle aynı puanda olan bir rakibe karşı, ki liderlik mücadelesi olan bir rakibe karşı kendimiz iç sahada bu taraftar desteğiyle yenip hem psikolojik olarak rakiplere de bir tekrar üstüne çökmek hem de milli araya da lider girmek için çok önemli bir adım atmak çok çok güzel ve kritik olur Fenerbahçe açısından. Herkese izlediği için, dinlediği için çok çok teşekkür ediyorum. Maç önü analizlerini çok seviyoruz. Sizlerin de ilk on birlerini ve maç skoru tahminlerinizi de yorumlarda alalım. Herkese tekrar tekrar izledikleri için, izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.